Kötü koku sorunu üzerinden mevcut belediye yönetimine yüklendi. Belediye görevini yerine getirip sorunları ötelemeseydi koku sorunu kalmazdı dedi.
Herkes ödev ve görevlerini yerine getirirse koku sorunu çözüleceğine inanıyorum. Sadece koku sorununu büzle e, yapıp da ben bunu sadece kapattım, kapalı alanda götüreyim diye çözmek şey değil.
İYİ Parti Isparta Belediye Başkan Adayı Ahmet Tural, seçim çalışmaları kapsamında ziyaret ettiği Isparta Deri İhtisas ve Karma Organize Sanayi Bölgesi'ndeki kötü koku sorunuyla ilgili önemli açıklamalarda bulundu. Isparta'nın yıllardır kötü kokuya maruz kaldığını belirten Belediye Başkan Adayı Tural, mevcut belediye yönetimini eleştirdi. Tural, belediye görevini yerine getirip sorunları ötelemeseydi koku sorunu kalmazdı dedi.
Belediye yerel seçimlerinde herkes bu koku sorununu çözeceğim diyor. Ya şimdi burada sadece deri organize sanayisi değil. Burada sağlı sollu, aynı zamanda burada belediyenin de bir arıtma tesisi var. Herkes ödev ve görevlerini yerine getirirse koku sorunu çözüleceğine inanıyorum. Sadece koku sorununu büzle e, yapıp da ben bunu sadece kapattım, kapalı alanda götüreyim diye çözmek şey değil. Yani burada geçici değil, kalıcı bir çözüm üretmemiz lazım. Yani bu Antalya tarafından gelen, şehrimize gelen sadece Ispartalılarımız değil, yabancılar da girdiğinde Isparta'yı gül kokusuyla görmesi lazımken değişik bir kokuyla gelmesi de Isparta için yakışan bir koku değildir. Bu kokuyu pansuman etmeye değil, neşter vurmaya, kurutmak için yapacağımız kuluçka merkezindeki projemiz vardır. Bunu da yakında kamuoyuyla da açıklayacağız. Buranın nasıl bir çözümü, buranın paydaşları vardır. Buranın paydaşları devlet su işleridir. Buranın paydaşları valiliktir. Buranın paydaşları bakanlıktır. Buranın paydaşları belediyedir. Buranın paydaşları deri organize sanayidir. Bütün paydaşlarla beraber sorunu ortak çözeceksin. Sadece bunu deri organize sanayiye yapın demek haksızlıktır. Onun için burada hep beraber ödevimizi yapacağız.
Göreve gelmesi halinde kötü koku sorununa kalıcı bir çözüm bulacağını söyleyen Belediye Başkan Adayı Tural, bu sorunu paydaşlarımızla birlikte işbirliği içerisinde kurutacağız. Pansuman yapıp geçmeyeceğiz dedi.
Bizler vatandaşımızın teveccühüyle e, belediye başkanı olursak tabii ki Isparta'nın sorunlarıyla e, iç içe olacağız. Tabii ki deri organize sanayimizin e, belirli sorunları var. Biz de bunları kısmen biliyoruz. Çünkü ben de Isparta'da sivil toplum örgütlerinde başkanlık yapmış bir kardeşinizim. İnşallah bu sorunları geldiğimizde ivedilikle çözülmesi konusunda özellikle bakın altını çizerekten söylüyorum.
Yani savsaklama veya öteleme gibi değil. Özellikle bu organize sanayideki e, koku sorunuyla ilgili vatandaşın istek ve talepleri doğrultusunda sizlerin de belediye olaraktan biz katkı niye koyabiliriz? Bunu bakanlıkla, yani Çevre Bakanlığımız var, valiliğimiz var, belediyemiz var, deri organize sanayimiz var. Bütün paydaşlarla birlikte sadece pansumana git, gitmemek lazım. Yani yarayı kurutmamız için ne yapılıyorsa, ne yapılması gerekiyorsa ben de burada sizlerle beraber olacağımı ifade etmek istiyorum.
Başkan adayı Tural'a çıktığı yolda başarılar dileyen Isparta Deri İhtisas ve Karma Organize Sanayi Bölgesi Başkanı Mustafa Marulcu, başkan olduğunuzda bizlerin sorunlarını çözeceğinizden eminiz dedi.
Başkanım ayağınıza sağlık. Ee, ziyaretinizden çok memnun olduk. Ee, Rabbim yolunuzu açık etsin.
Allah razı olsun.
Isparta'mız için hayırlısı olsun inşallah. Ee, kazanırsanız sorunlarımızı beraber inşallah hızlıca çözeceğimize biz eminiz. Allah yolunuzu açık etsin diyorum ben.
İnşallah. İnşallah.
Ziyaret karşılıklı fikir alışverişiyle sona erdi.